Yemeklerle yesene sen bol bol kenarı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, buyurun abi.
Kolay gelsin. Size mi ödüyoruz ücretini?
Evet abi. Geçin buyurun.
Tamam.
20 lira. Tamamdır.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim, buyurun.
Ben dolanıp çıkarım, olur mu?
Tamam zaten siz her şey üzerlerinde açıklamaları var.
Tamam. Tamam.
Geçin.
Teşekkürler.
Aşağıdan birinci bölümden başlıyorsunuz efendim.
Tamam, sağ taraftan.
Evet, sağ tarafta aşağıda birinci bölüm yazıyor. Odadan başlıyorsunuz. Ondan sonra ikinci odaya geliyorsunuz. Ondan sonra buraya.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, merhaba arkadaşlar. Bir müzenin ziyaretini daha birlikte gerçekleştiriyoruz. Şuradan birinci bölüm dedikleri yerden devam edelim. Üf. Arkadaşlar burada 34 kiloluk demir parçaları, yani buradaki savaşta atılan bombaların parçaları bulunuyor. Yani bir tanesi bakın 34 kilo, 27 kilo. Bunun bir insanın üzerine düştüğünü, değdiğini düşünün. Çok ağır hasarlar verebilir, Allah muhafaza. Ki çoğusu da o sargı tabyasına öyle gitmiş. 64 kilo, 110 kilo. Bakın gülleler var. Çok acayip. Evet, şu birinci bölümden devam edelim. Burada atılmış mayınların parçalarını görüyorsunuz. İkinci Kolordu komutanlarının her birerlerinin resimlerle birlikte. 63'ten çekilmiş olan, 1913-15'te çekilmiş olan İngilizlere ait harp resimleri. Bunlar hakiki resim. 80 kilogramlık İngiliz top mermileri arkadaşlar. Gene bunlar da dediğimiz gibi bir tanesi tutup kaldırmaya çok zor, ağır şeyler. Şuranın bir lambalarını yakalım. Of! Bunların hepsi tank savar, müze, roket savar yerleri. Şöyle sağdan göstermeye devam edeyim size. El bombaları. Şimdi o zamanın yemekleri. Türk piyade yok. Fişek barutları. Ben de tabağın içinde görünce yemek zannettim. Fişeklere barut. Ve bunların hepsi orijinal arkadaşlar. Burada 1915 Çanakkale Şehitliği'nde bulunan parçalar. Türklere ait muhtelif top mermisi, tapa çeşitleri.
İngiliz ve Fransız'a ait içki ve ilaç şişeleri. Ulan gelirken bile içki almışlar ya. Bak, savaşta kullanılan Fransız bira şişesi. Çok eski bir sürahi. Bunlar da top mermilerin içerisinden çıkan şarapnel ve misket çeşitleri. Patladıktan sonra hızlı bir şekilde infilak edenler. Savaşta kalan İngiliz piyade mermileri birbirine kaynamış olarak topraktan çıkartılmış. Savaşta kullanılan Türk piyade mermileri. Savaşta alanlarında bulunan Fransa piyade mermileri. Fransız boş piyade mermileri. Atılmış bunlar yani. Çanakkale Savaşları'nda metrekareye 600 mermi düşmüştür. Özür diliyorum, 6000. Bakın 1 metrekareye düşen mermi sayısı, top sayısı. Şuna bakar mısınız ya? Ne kadar şehit olmuş. Muhtelif kılıçlar, tüfek parçaları. Bunlar hep buluntulardan çıkartılan, savaşta kullanılan Çanakkale 1915 savaşlarında bulunan silah parçaları, mühimmat parçaları. Görüyorsunuz değil mi? Toprağın altında kalanlar. Koleksiyon İngiliz bir misafir getirmiş. O zaman bir Türk'ten alıp getirmiş demek ki. Şunların namlularına bakar mısınız? Barut borularına bakar mısınız? El bomba tapaları. Evet. Burada gene muhtelif içi dolu top mermileri. Bunları bir atıyorlar. Kasatura çeşitleri. Bıçak ve kasaturalara bakar mısınız? Evet. Kim bilir? Oo arkadaşlar, bunun bir tanesi epey ağır. Yani onu taşımak bile güç istiyor. O elimi değdiğim bir 3 kilo var mıydı ya? 3-4 kilo, 5 kilo vardır ha. Bir tane namlusu, onun toplu komple ağırlığı kim bilir ne kadardır. Allah'ın yarattığı bir taşın görüntüsü. Bu taş Keşan ve Gelibolu yolunu yaparken bulunup getirtilmiştir. Kim bilir ne taşı.
Demirden çıkartılmış çadır kazıkları. Ayakkabı burunu, demir ayakkabı burnu. Şişirme pompası. Evet. Top mermi içinden çıkan demir tekerlekler. Yani birazcık zamanım da dar. Fazla burayı gezemeyeceğim. Burası bu kadar arkadaşlar. Burayı göstermiştim size. İkinci bölüm denilen yere giriyoruz şimdi. İkinci bölümün de dışarısı var, içerisi var herhalde. Önce bir içerisini bir gezelim. Burası ikinci bölüm. Şöyle sağdan bir malzeme kutusu. Bir çeşit su matarası. İngilizlerin kullandığı porselen içki testi parçaları. Yani bunlar savaşa mı geliyor, içki içmeye mi geliyor bunlar? Et kıyma makinesi. O da değişikmiş. İngiliz top arabasının malzeme sandığı. Savaş sahalarında kullanılan çatal ve kaşık çeşitleri. Yemek yerken kullandığı yemek karavanaları. Çeşitli savaş sahalarında bulunan İngiliz ve Fransız askerine ait elbise düğmeleri. Dürbünler, tıraş makineleri. Çadır kazıklarının uçları. Çeşitli madeni paralar arkadaşlar. Burada 124, 133 yazan bir şey var Arapça. Eski yazılar. Beyninde şarapnel misketi olan kafatası Conk Bayırı'nda Yılmaz Dağdelen tarafından bulunan 1964 yılında getirilmiştir. Devlet güvencesi nedeniyle Karatepe'deki tanıtma merkezine verilmiş. Burada da yalnız resmi vardır. Harp sahasında bulunan takma diş ve damaklar. Yani burada mübarek bedenlerini de göstermiş. Eski köy yerinde kazıda çıkartılmıştır diyor. Sandıklarda bulunan vidalar, çiviler, şarapnel parçaları, musluklar, kurşunlar. Evet. Kerevizdere mevkiinde bulunan Fransız askerlerinin kullandığı kara torpili mancılık yay kuvvetiyle atılan Türk askerine zahit verdikleri ve Kara Kedi ismini taktıkları kanatlı mermiler. Vay yavrum vay. Ve arkadaşlar bir tanesi gerçekten çok ağır.
Bu da buranın ta eski resimleri. 62'de gelmişler. Harp sahalarında bulmuş çeşitli milletlere ait madalyon ve haç çeşitleri. Orijinaldir bunlar büyük bir ihtimal. Sigara izmarit tablası. Bunlar çakılar arkadaşlar. Bakın. Bunlar hep harp sahasında bulunmuş. Bunları enteresan yapan bunlar. Bir turist tarafından getirilmiş ve Anzak şapkası koleksiyona konulmak üzere hediye edilmiştir. Şapka Avustralyalılar tarafından kullanılmıştır. Makine şarjör parçaları. Fransız piyade mermileri, Türk piyade mermileri, gene İngiliz piyade mermilerinin uçları. Weltkrieg, Nationale Verteidigung, Erinnerung an Çanakkale. Die ersten Stellung des Feindes an der Landungsstelle des Seddülbahir. Seddülbahir'in ta 1900 kaç zamanında, 1915 zamanında çekilmiş ilk resimleri. Durch unsere Seddülbahir'de ihraç iskelesinde güllelerimizle tahrip edilen gemideki gülle parçaları. Seddülbahir'in Alman medyasından alınmış resimleri arkadaşlar. Mevzi yerleri. Buranın açılışı. Müzesinin açık olduğunu gösteren 1963 diyor. O yıllarda açılmış.
Siper kazmak için kullanılan kazma kürekler. Neler buluntular bunlar hep. Bunların işgal ve caniliklerini gösteren bir şey. Allah'a sığınırız ya Rabbi. Evet, burada bütün illerden getirilmiş topraklar. Türkiye'nin illerine ait toprak parçaları. Burada İngilizlerin attığı 35'lik top mermilerinin parçaları. Evet, şimdi de bir dışarıya bakalım. Dışarıda neleri var? Burada da gene şarapnel büyük bomba parçaları ve mermiler ve demir parçaları, şarapnel parçaları, o zamandan kalmış olan kasaturalar, bıçaklar, el bombası parçaları, mataralar, bunların hepsinin bulunduğu yer burası. Burası özel bir müze. Şahıs işletiyor burayı. Girişi de 20 TL, hiçbir şey. Gelip burayı görmeniz lazım. Bir de şurada bir şey yazıyor ama okuyamadım. Constant. Burada bir şey yazıyor, evet. Savaştan kalma gene.
Konstantinopolis. Evet. Yani çok acayip değişik dökümler, bu parçalar dediğim gibi insana çarpsa bedenini çok felaket eder. Allah muhafaza. Yani savaş çok kötü bir şey.
Ondan sonra
Yabancı basım eski burayı anlatan kitaplar. Çanakkale'yi anlatan kitaplar.
Emine ablamın borcunu ödedim yok mu? Şeyin bir farklı aynı numara belki. İki şeyde bunu vergi dairesine borcunu vermiş falan filan. Bunun dedim çantada telefonu var mı ki vergi numara falan. Aç kapat telefonu dermiş. Aldı kapat telefonu dermiş. İşte dedim başka evde gittim borcun var mı yok mu bak dedim. Kapattı baktı borcum yok dedi.
İngiliz içki ve su kapları diyor. Evet. Çok güzel, değerli bir yer. Mutlaka ziyarette bulunmanızı tavsiye ederim. Dışarıdan da bakın 490 kilo. Dışarıdan da böyle görünüyor arkadaşlar. Bunların uçları bakın kesilmiş durumda. İçleri boşaltılmış. 35'lik mermi ama bunu kaldırabilecek adam yok. Yok. Seyit Onbaşı hariç. Oldu, kanalımı takip edin. Herkese selamlar.